Üç tane saç ayağı var bu işin. Teknik ekip, yönetim ve futbolcular kısmı. Biz teknik ekip olarak e, bu rekabete tekrardan hazırız. Geriye kalan iki saç ayağı e, yönetim ve oyuncular. Yönetimimiz bize e, sezon içinde de sezon sonunda da aramıza yeni oyuncular katılacağı ile ilgili söz verdi. E, ben bu sözlerini tutacaklarını düşünüyorum en kısa zamanda. E, aramıza iyi oyuncular katmayı planlıyoruz. Planlıyorduk, hala da planlıyoruz. E, takımı o ligde dediğimiz tabelanın ilk sayfasında tutmak için oyunculara ihtiyacımız var. Çünkü şu an geçen seneki kadronun çok çok gerisindeyiz ve çok da geç kalmış olduğumuzu söyleyebilirim. Ligin sonlarına doğru çokça da bahsettim size zaten e, kampa e, yeni oyuncuların çoğunu yetiştirip, yetiştirip girebilirsek eğer geçen seneki başarıyı tekrarlayabiliriz demiştim. Ama maalesef bu gerçekleşmedi. Biz e, o gerçekleşecek günü bekliyoruz. E, umudumuz var. Ben, ben hiçbir zaman e, Kayserispor taraftarına, Kayseri şehrine e, hayal de satmadım, umut da satmadım. Bundan sonra hiç öyle bir şey yapmaya da niyetim yok. Oyunculara söylediğim şey, e, onlar bizim yani büyüttüğümüz bir çiçek gibi, onları açıkçası kaybetmek istemedim. E, ben bu sene o çiçeklerin çok güzel, e, nasıl söyleyeyim, tohumlar çıkaracağını düşünüyorum. Onlardan faydalanmak istiyorum. Açıkçası benim burada e, devam etme arzumu e, sürdüren oyuncular, onlara olan bağlılığım ve e, seyircinin bana olan bağlılığı, benim onlara olan bağlılığım. E, bu iki öğeyi birbirinden ayırmadan e, tekrardan e, güzel, başarılı, iyi bir sezon geçirmek istiyoruz. Ama dediğim gibi beklentilerimiz e, var. Kayserispor ne amaçlıyor? Transfer tahtası açılırsa ne olur, açılmazsa ki hedef ne? Bunları konuşmak lazım. Yani evet, sezonun sonlarına doğru e, açıklamalarım oldu. Bu açıklamalarımın tamamında arkasındayım, şu anda arkasındayım. Dediğim gibi benim e, aslında isteğim buraya yeni transferlerle neredeyse tam kadro olarak gelebilmekti ama bu hiç mümkün olmadı. Yani şu an e, hiç yeni katılan oyuncumuz yok. Aksine kaybettiğimiz oyuncular var. İşte e, Mensah'la yollarımızı ayırdık, Emrah'la yollarımızı ayırdık, e, Gavranovic ayrıldı, e, kaleci Cenk ayrıldı. İşte Macit'le görüşmelerimiz devam ediyor. Atamah'la görüşmelerimiz devam ediyor. Bu bir süreç. Beklememiz gerekiyor. Bu süreci, e, süreyi de yönetimimize tanımamız gerekiyor. Ama e, sürenin de çok daraldığını bilmemiz gerekiyor. Evet, tamam, e, kampa tam kadro gelemedik ama bundan sonra e, Bir an önce geç kaldığımız durumu elimizde tuttuğumuz, bizi bilen, beraber çalıştığımız oyuncularla avantaja çevirmemiz gerekiyor. Yeni gelen oyuncuların çok çabuk adaptasyonunu sağlayabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası. Elimizde A takım seviyesinde majör oyuncu olarak on üç on dört tane oyuncu var. Eğer oraya dört beş tane veya beş altı tane iyi oyuncu katarsak elimizdeki gençlerle beraber tekrardan rekabetçi bir Kayserispor yaratabiliriz. En az altı tane oyuncuya ihtiyacımız var. Çünkü sezon başı çok fazla artık bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Geçen sene sezon başında Kayserispor için herkes olumsuz tablolar çiziyordu elimizdeki kadro için. Şu an o kadrodan elimizde yanlış saymadıysam eğer on tane oyuncu yok. Aslında e, belirlediğimiz listeden iki tane üç tane oyuncuyla da çok net görüşmeler yaptık. Ama maalesef içinde bulunduğumuz durumdan dolayı bir sonuç alamadık. E, kaybediyoruz o listedeki oyuncuları. Benim korkum çok fazla geç kalmak. E, ama yönetimin e, bize verdiği sözü en kısa zamanda yerine getireceğini düşünüyorum. E, şu an e, şimdilik iki, iki etabı da Kayseri'de yapmayı planlıyoruz. E, oyuncularıma da onu söyledim. Onlarla çalışmaktan çok mutluyum. E, ben tekrardan eğer beklentilerimiz karşılanırsa iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. Zaten onu geçirmeyeceğimizi düşündüğüm an, gördüğüm an daha önce de söyledim, burada hayal satacak durumda değilim. Ee, Kayserispor'u başarılı hale getirecek grup varsa ben buradayım ya da sürdürülebilir bir Kayserispor varsa ben buradayım. İşler e, çığırından çıktıktan sonra zaten burada durmamızın bir anlamı yok.